Yok yok.
Saati kaldı. Sen de var diye
İleri doğru, güneşe doğru.
Tamam.
altı diyecektim ama anahtar babamda zaten hani vakti söylemiştim.
Yani kaynağa doğru.
Daha iyi görüntüsünü alabilir miyiz kaynağı dedim.
Ha, onun için aramıştı yani. Neyse İlhan çıktıysan getirdi şimdi. Girmiş.
on Ağustos iki bin yirmi beş, e, saat on dokuz elli üçte meydana gelen altı nokta bir şiddetindeki depremde tabii ki depremin meydana geldiği odak noktası yaklaşık olarak altı kilometre derinde olduğu için biz bu depremleri sığ depremler kategorisinde değerlendiriyoruz.
Tabii ki deprem sonrası oluşan deprem dalgaları, biz bunlara birincil ve ikincil dalgalar diyoruz. Yüzeye yakın bir noktada deprem meydana geldiği için hem yeraltı sularını hem de yeryüzünü etkilemekte. Bölgemizdeki su kaynaklarına baktığımızda hem jeotermal sularımız hem de e, normal doğal su kaynaklarımız üzerinde etkilerini görmek söz konusu. E, şu an Ilıca Mahallesi'ndeyiz, Emendere köyündeyiz, Kırsal Mahallesi'ndeyiz. Buradaki jeotermal kaynaklarımızdan e, Ilıca'nın su kaynağında debisinde bir artış gözlemliyoruz. Aynı zamanda jeotermal kaynaklar içine yeraltı su kaynaklarının da karıştığı tespit edildi. E, yaptığımız arazi çalışmalarında bölgedeki e, saha incelemelerimizde bazı su kaynaklarının debisinde artış gözlemlendiğini, bazı su kaynaklarının debisinde azalma gözlemlendiği, bazı kaynakların kuruduğu, bazı yeni kaynakların oluştuğunu biz burada saha çalışmalarımızda gözlemliyoruz. Tabii ki Sındırgı etrafı fay hatlarıyla çevrili bir bölge olduğu için bu fay hatlarının yakın zonlarında yer alan kırsal mahallelerimizde depremler hala artçı sarsıntılar şeklinde devam etmekte. Bu ana deprem sonrasındaki artçı sarsıntılar ile birlikte e, suların e, bulanıklaştığı da gözlemlenmekte. E, ancak bu depremlerin yaklaşık iki aylık bir periyotta azalmasını ve suların da eski normal seyrine dönmesini öngörüyoruz yaptığımız çalışmalar sonucunda. Fay kırıkları üzerinde bulunan kırsal mahallelerimiz başlıcaları e, ova köylerinden işte Alakır, Kozlu, İbirler, biraz daha yukarıya doğru Ormaniçi, Sinandede, Aktaş istikameti zaten fay hatlarının zonu üzerinde bulunan e, kırsal mahallelerimiz. Özellikle su kaynaklarının bu bölgelerde azaldığını, bazı noktalarda azaldığını, bazı noktalarda arttığını, bazı noktalarda ise yeni kaynaklar oluştuğunu gözlemliyoruz. Tabii ana şok deprem sonrasındaki bu su kaynaklarımızın bulanıklaşmasıyla birlikte yavaş yavaş bulanıklığın azaldığını da gözlemlemekteyiz. Bu su kaynakları yaklaşık iki iki buçuk aylık süreç içerisinde normal rutin e, seyrine döneceğini öngörüyoruz. Tabii yeni büyük beş ve üzeri depremler, ana şiddetteki depremler ve artçı yoğunluğunun azalmasıyla birlikte.